Selam canlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben yine oturdum, kuruldum yere, etrafıma da bir şeyler aldım, bir video başlatayım dedim. Alışveriş videolarını çok seviyorsunuz. Artık bebeğim büyüdüğü için bebek alışverişi videoları çekemiyorum. Ben de artık bebeğimizi bir kenara bırakıp evimiz için bir şeyler almamız gerektiğinin farkına vardık. Çünkü bayağıdır hem de taşınacağımızdan dolayı falan eve hiçbir şey almıyorduk. Hem gene bebek eşyaları aldık ama biliyorsunuzdur bu Kasım'da Trendyol indirimi vardı. Biz de faydalanmak istedik. Ben zaten daha öncesinden böyle favorilerime ekliyordum. Hem de ekran görüntüsü alıyorum ki mesela favorilerime eklediğim ürün ne kadarsa indirime girdiğinde ne kadar olacak kıyaslama yaparaktan alıyordum. Biraz böyle biriktirmiştim. Sepetimde falan bir şeyler vardı. Bu Trendyol indiriminden de yararlanalım dedik. Bir şeyler aldım. Aldıkça da böyle açmadım ki toplu bir video çekeyim size diye meraktan da ben de <laughs> gerçekten çatlıyorum. İnsan ne aldığını bilse bile yine de yani o kargo geldiğinde bir heyecan oluyor. Yani açmak, yırtmak istiyor hemen ama bu kez sabrettim ve beklettim. Sizin için bir video çekeyim dedim. Size de fikir olur. Daha öncesinden böyle favorilerinizi ekleyip bekletirseniz hem de fiyatı düştüğünde haber ver butonuna basarsanız daha bir iyi oluyor bence yani. Biz hep öyle yapıyoruz. Şimdi hem bebek için aldığımız ürünler var hem de ev için aldığımız birkaç tane ürün var. Size de fikir olsun diye gösterdim. Kesinlikle takip edin. Çok yani çok fazla indirime girmiş oluyor. Çok avantajlı oluyorsunuz. Bu arada elimi de şöyle merak edenler olursa söyleyeyim. Sinir zedelenmesi olmuş. Sezaryen doğumda omurilikten uyuşturulduğu için, anestezi yapıldığı için bir sinirde bir illaki bir zedelenme oluşabiliyormuş. Bende de sonrasında yani ani bir harekette falan patlak verdi. Doğumdan sonra hep sol kısmımı böyle hep uyuşuk hissederdim, hissiz hissederdim. Doktora da gittim. Yani çünkü kolumu hareket ettiremiyordum. Şu bilek kısmından özellikle. Hiçbir şekilde hareket ettiremiyordum. Bebeğimi taşıyamıyordum falan derken neyse çok uzattım. altı ay boyunca bu bilekliği kullanmam gerekiyor. İç kısmı tamamen sabit. Öyle olmazsa kemiklik sıvıyı alınacaklar. Neyse videomuza dönelim. Alışveriş videomda bıçağımı ve makasımı aldım <laughs> kutuları kesmek için falan. Birkaç tanesini dayanamadım, açtım. Özellikle şuradan başlayayım. Biz Sleepy'nin bebek bezini al, kullanıyoruz. Sleepy'nin böyle her zaman toplu bir şekilde bebek bezini alıyoruz. Yani daha evde stok vardı ama sonuçta her zaman kullanacağımız için de fazlasından zarar gelmez diyerekten yine böyle bir toplu paketini aldık. Ee, bu yanlışlıkla biz üç numaraya geçtik. üç numara kullanıyorduk ama evdeki üç artıydı. Yani beş dokuz kiloydu. Biz de yanlışlıkla bunu üç numara almışız. O yüzden evdekine devam etmeyeyim de yeni gelenden devam edeyim diye bunu açtım. Hatırladığım kadarıyla fiyatlarını da söyleyeceğim. Alt kısmına da linklerini bırakacağım. Sizin için de fikir olsun. Şöyle otuz adetli paketleri olan tam beş tane paket var bunun içerisinde Sleepy'nin. Yani yüz elli tane bebek bezini şöyle göstereyim. Hem de açayım ben, bir bahaneyle açmış olayım. Kaç gündür burada bekledikleri için bence Virüs falan varsa bile geçmiştir diye düşünüyorum. Zaten evin içine almadan önce de bir siliyorum kargocudan alınca. Böyle her zaman böyle çoklu paket halinde alıyoruz. beş paket otuz adet çıkan içerisinde Sleepy'nin bezi var. yüz elli adedini biz doksan iki liraya aldık. Bence çok iyi. Yani normalde marketlerde sadece bu paket otuz lira. Biz beş paketini doksan iki liraya almış olduk. Yani neredeyse yarı yarıya indirim gibi olmuş oluyor. Böyle bebeğimiz için yaptığımız bir alışverişti. Trendyol'dan aldık. Bunu linkini aşağıya bırakırım. Şöyle çöplerini de atayım. Bir de kargoların hepsi aynı anda gelmiyor. Hepsi parça parça geliyor ya. Yani hatta gelmeyen iki tane daha kargom var ama bekletmek istemedim. Artık burası da alayım, açayım dedim. Bir de Unibaby'nin ıslak mendilini aldık biz. Bunu da açtım. Şöyle, bu da oyna öğren diye. Ben yeni doğan kullanıyordum. Unibaby'nin yeni doğan, bir de Sleepy'nin yeni doğanını kullandım. Yani değişimli kullandım. İkisinde de bir sıkıntı yaşamadım. Ee, şimdi bu yeni doğan değil, farklı bir paketiymiş. Bunun da çok uyguna geldiği için almak istedik. yirmi dört paket ıslak mendil, bir tanesinin içerisinde elli altı tane çıkıyor. Biz tam altmış yedi liraya, altmış altı doksana aldık. yirmi dört paket, yani bence çok uyguna geldiğini düşünüyorum. Böyle her bir paketin içinde üç tane var ayrı ayrı, yirmi dört paket şeklinde. Bu da Unibaby'nin ıslak mendiliydi. Biz bunu daha öncesinden sepetimize eklediğimizde yüz küsür liraydı. Sonra bu indirim girdiği zaman direkt indirimi görünce almak istedik. Aynı şekilde bir tane daha var. Burada da Sleepy'nin ıslak mendilini aldık. Biz bunu yirmi dörtlü diye almıştık ama bir yanlışlık yapmışız. Bu on iki paketmiş. Sleepy'nin on iki paket ıslak mendilini patlamış. Nasıl getirdilerse artık. Zaten kargocu da dedi abla kusura bakma diye. Dedim yani niye böyle oldu? Ay kağıt sesi. <laughs> Böyle keseceğim mecbur. Şurada faturası var. Ben tam olarak şeyini de söyleyeyim size. Sleepy'nin on iki adet ama bunlar doksanlıymış. Ha, o yüzden avantajlı. doksanlı ıslak mendilini biz kırk dokuz doksana aldık. Yani elli liraya Sleepy'nin on iki paket ıslak mendilini aldık. Şöyle göstereyim. Bu paketlerin Sleepy Sensitive diye geçiyor. Bunların da öyle. Bence bu da çok iyi oldu. Yani ıslak mendil her zaman kullanacağız. Yani evde kötü olan bir ürün de değil. Böyle stok yaptık. Hem Unibaby'nin hem Sleepy'nin, umarım bayağı bir gider. Böyle bunu da elli liraya aldık dediğim gibi. Ama bunun farkı işte doksan adet olmasıymış. O yüzden öyleymiş. Bir de burada bir göstermek istediğim bir kargo var. Ee, bunu biz almadık. Bunu bize hediye geldi. Ablacığım izliyor musun bilmiyorum. Gülistan ablam babamın arkadaşının eşi oluyor. Ee, bize bebeğimiz doğduğunda hediye göndermek istemişti. Annemlerden gönderecekti. Denk gelmedi.
Bize kargo ile göndermiş. Çok sevindim gerçekten. Şöyle göstereyim. Daha öncesinden açtım ben bunu da. Kendisi eliyle örmüş. Çok tatlı rengi böyle. Bir de kumaşı tam belli oluyor mu bilmiyorum. Yumoş yumoş bir kumaşı var. Böyle bir kapşonlu örmüş. Bu bu yıl olmaz ama seneye çok güzel olur. Böyle mont gibi. Çok hoşuma gitti. Buradan ona çok teşekkür ediyorum. Rengine de bayıldım. Böyle patikler örmüş. Çok tatlı pomponum falan. Şöyle. İşte el emeği olunca bir de daha bir ayrı oluyor. Bir de böyle üçlü takım almış. Bu da çok güzel. Bu altı dokuz ay diyor. Bunu giyer hem de tam böyle şey oluyor. Bahara denk geldiği için böyle kapşonlu, içinde ince bir body'si var. Altında da eşormanı var. Böyle bir hediye göndermiş. Buradan ona çok teşekkür ediyorum. Bunu da beklettim. Size göstermek istedim. Sonra şuradan devam edeyim. Ee, bilmiyorum kargoların yoğunluğundan mı? Hiç böyle kargolarımız yırtık pırtık gelmezdi. Ama bu şeyde son aldığımız kargolar bayağı bir yırtık falan geldi. Herhalde yoğunluktan dolayı direkt atıştırıyorlar. Bu da tahmin ettiğim kadarıyla duvar kağıdı aldık. Buna çok tereddüt ettim. Acaba nasıl olacak? Hani gidip bir yerinden almak istemiştik ama bu da çok uygun. Aa, sanki bizim istediğimizden biraz açık rengi. Böyle çok uyguna geliyordu. Aldık. Şöyle çıkacak herhalde. Hmm. Böyle taş duvar desenli. Aralarında bazı yerlerinde turuncu şu an görünmüyor ama açacağım tamamen. <laughs> Merak ettim. Çünkü biz birazcık daha koyu, daha böyle füme rengine yakındı taş renkleri. Öyle diye almıştık. Aralarında da böyle bazı yerlerinde turuncu şey, kiremitleri vardı. Oturma odası yapmayı düşünüyoruz. Onun için böyle ufaktan başladık bir şeyler almaya. Biraz farklı bir şeyler istiyorum evde kendimizin olunca. Bu beş metrekare alanı kaplayabiliyormuş. Biz tek duvar kısmımızı, televizyon ünitesinin geleceği kısmı kaplamak istiyoruz. beş metrekarede yeteceğini düşündük. Bunu böylece, bunu da faturası çıkar inşallah. Çünkü bayağı bir uyguna almıştım. Evet, bunu böylece otuz dokuz doksana almışım. Yani beş metrekare duvar kağıdını otuz dokuz doksana almışım. Yalnız turuncu şeyler çıkması gerekiyordu. Yanlış mı? Ha. Aa, çok açık. Şurada şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Bazı yerlerinde böyle turuncu şeyler var. Bu kendinden yapışkanlı değil. Arkası için tutkal gerekiyor. Tutkal alacağım ben de bunun arkası için. E, tutkalla birlikte kendilerini tutkalıyla yapıştıracağım. Bence kalitesi çok iyi. Yani böyle normal kağıt gibi falan değil. Bayağı bir iyi. Hem de böyle dokunduğunuz zaman üç boyutlu şeklinde. Trendyol'daki duvar kağıtları çok uygun yani geldi gözüme. Bilmiyorum normalde dışarıda piyasası nasıl ama ben duvar kağıdı dediğim zaman biraz daha maliyetli bir şey diye düşünmüştüm ama bu da bence çok hoşuma gitti. Gayet güzel bir alışveriş olduğunu düşünüyorum bunun da.
Böyle bir büyük ama çok hafif bir paketimiz var. Tahmin ediyorum ben bu paketin içinde ne olduğunu herhalde korumak amacıyla şey yapmışlar. Paket yapmışlar. Şöyle. Bunu da merak ediyorum çünkü bayağı bir sevdim bunu. İnşallah hayalimdeki gibi gelmiştir. İnternetten böyle uygun almak çok hoş oluyor ama ya istediğin gibi olmazsa ya istediğin gibi olmazsa korkusu insana yetiyor. Açamadım bir türlü. Bileklik de her ne kadar böyle parmaklarımı hareket ettiriyor olabilsem de hareketlerimi kısıtlıyor. Biraz sert hareket ettirmek zorunda kalıyorum. Beceremedim o yüzden. Açacağım inşallah. Evet. Aa, bu da böyle pampas çiçek diye geçiyor. Yapay çiçek. Ama çok küçükmüş. Ben on adet istemiştim. Evet, on tane var ama çok küçük. Acaba açtığım zaman mı genişleyecek? Yorumlarda da okumuştum. Çok güzel falan filan demişlerdi. Evet, çok güzel. Renkli aldım. Renkleri çok güzel ama bir on tane daha almam gerekiyormuş. Olsun. Bir tane on tane daha alırım. Yılbaşı indirimi giriyor. Trendyol zaten sürekli indirim yapıyor. Aynı üründen bir, bir daha alabiliriz. Çünkü az gelmiş. on tane deyince ben de çok falan diye düşünmüştüm ama demek ki küçük küçük oluyor. Belki de açınca açılır. Ay bir de yanlışlıkla keserim de. Hah. Ay. Birazcık açılır sanki, böyle sallanınca falan açılacak gibi. Böyle renkli pampaslar aldım. Şöyle göstereyim. Renkleri çok hoşuma gitti. Yine turuncusu, yeşili, böyle tam bir pastel tonları var. Birazcık uzun aldım çünkü bunu ben yerde kullanacağım büyük bir vazoyla. Yani biraz açınca açılacak gibi ya bu. İyi iyi. Çok da küçük değilmiş yani, böyle yaptığım zaman açılır. Böyle. <laughs> Çok hoş bence. Çok güzel olacak gibi. Bunu da ben çok iyi bir fiyata almıştım. Ama ne kadar almıştım? Sadece çok iyi olduğumu hatırlıyorum. Faturaları mail yoluyla geliyor. O yüzden tam da bilmiyorum ama büyük ihtimalle yirmi iki lira falan olması lazımdı. Yani bu on tanesini yirmi iki liraya aldım. Yani yirmi liradan, yani yirmi beş liradan fazla değildi. Öyle söyleyeyim size. Dökülmüyor da sanki. Yok, hafif uçuşuyor ama çok da yani illa bir da ağır bir darbe almadığı sürece dökülmez. Şöyle bunu da buraya koyayım. Sonra böyle bir şey aldım. O da niye aldım? Ee, bu çiçeği aldığım kullanıcıda on T L'lik daha alışveriş yaparsam e, kargo ücretsize gelecekti. Pardon, sekiz T L'lik falan alışveriş yaparsam kargo bedavaya gelecekti. Ben de kargo ücreti on T L verene kadar alışveriş yapayım dedim. Böyle bir kapı süsü buldum. Hani çok İyi bir şey değil ama ben bunun için farklı bir şeyler düşündüm. Böyle ahşap, kalınlığı iyi, e, siyah, üzerine de böyle yazı yazılmış, asma yeri var. Ben bunu şey diye düşündüm. Elimde makrome ipi var. Böyle makrome ipiyle altından bir e, örgü gibi sallandırabilirsem, buraya da asma yeri yaparsam diye düşündüm. Dış kapımıza asarım diye düşündüm. Yani çok da iyiydi. Bunu sekiz liraya aldım yani. Bence gayet iyi. Bakalım yaptığım zaman belki paylaşırım sizinle de. Güzel olursa bir tane vlogumda falan paylaşırım. Yani elimdeki iplerle falan değerlendirebileceğimi düşündüm. on lira kargo ücreti vermektense bunu aldım. Bence gayet karlı bir <laughs> alışveriş oldu bu da. Sonra bir de bunu bayağıdır istiyordum. Bunu yani <laughs> beklettim ama çok zor beklettim. Kullanmamak için zor sabrettim. Bunu internetten sipariş verince e, bu mop seti kendi viladamı balkon için kullandım. Hani nasıl olsa gelecek kullanacağım, yeni aldım diyerekten baş kısmını balkon için kullandım. Bu da e, ilk bu geldi. Diğerleri geç gelince falan yani şu an elimle silmek zorunda kaldım. Size göstereyim öyle diye şey yaptım. Kullanmak istemedim. Hani kutunun açılışını da görün diye. E, bu mop setini biz üç tane yedek beziyle birlikte altmış iki liraya aldık. Bence gayet fiyatı iyi oldu. Buradaki züccaciyelere falan zor sorduğumda yani yetmiş beş liradan aşağı bulamadım. Onlarda e, yedek bezi yoktu. O yüzden hem yedek bezi olsun diye böyle bir Arsimo markalı mop aldım. Markasına dikkat etmedim ama hani sadece altındaki yorumlara bakarak aldım. Şöyle açalım. Diğer e, böyle basıp çevirmeli viladalardan kullanıyordum. Evet, çok güzel oluyordu ama çok fazla saç topluyor. Onun baş kısmını çıkartıyorum, sürekli yıkıyorum falan ama bir de baş kısmı eskimişti. Yeni baş kısmı başlık almak istedim. Onlar da otuz lira falan dedi. Dedim ne gerek var, baş kısmı alana kadar yeni moplardan alayım diyerekten bunu aldım. Açıkçası e, bunun baş şurada da görmüştüm paketin başında. Bunlar yedek bezi. Yedek bezlerini sevmedim. Ama yani kullanılır mı? Kullanılır. Böyle fayansları falan, banyodaki fayansları falan kullanırken hepsini farklı bir yer için yaparım. Kullanılır. Ha, dört tane yedek bez varmış bu arada. Yanlış hatırlıyormuşum. Böyle. Hmm, kovası biraz küçük ama beş litre beş litre yani toplam on litre alıyor diye. Demek ki beş litreyi ben yanlış düşündüm. De yeterli zaten, evi sileceğim sadece. Böyle bir mop aparatlar içinden çıktı. Bu sap kısmı galiba. Bir şey düşürdüm. Evet. Böyle boruları. Bunları geçiririm. Bugün kullanmak istiyorum gerçekten. <laughs> Dediğim gibi beklettim birazcık. Kayınvalidem kullanıyordu. Çok yani denedim. Zaten yorumlarda falan görüyordum. Çok kullanışlı oluyor falan diyorlardı ama bizzat görünce daha da böyle bir buna bundan almak istedim.
Şöyle, ha, dediğim gibi kendinin orijinal bezi daha farklı. Yedek gelenler daha farklı. Bu bezi çok güzel yani böyle daha bir dokuması iyi ama bunlar birazcık yani kaliteli değilmiş açıkçası. Yani yedek bez almaya değdi mi bilmiyorum. Böyle. Bir tarafı kirli su için, bir tarafı temiz su için. Üçlü bölmeli olanları da vardı. Bunu aldım Trendyol indiriminden. yedi yüz milim alama iki yüz milim bedavaydı. Yani yedi yüz milim fiyatına iki yüz milim almış olacaktık. Bir de indirime girmişti. Biz dokuz yüz milim Dalin şampuanı tam on altı liraya aldık. Bence bu da çok iyi oldu. Normalde zaten yedi yüz milimleri falan yirmi lira falan oluyor. Bu da dokuz yüz milimini almış olduk. Bu da iyi bir şey oldu. Şöyle e, Trendyol'dan hiç kıyafet almamıştım ben daha önce. Hep böyle alanları görüyordum ama hiç kendime almamıştım. Hep ya görerek alıyorum ya da Instagram sayfalarından falan alıyordum. Trendyol'dan kıyafet alışverişim ilk defa oldu. Bu daha bugün geldi. Bakalım, yoksa kıyafeti bekletemezdim. Açardım. Bakalım. Umarım iyi çıkar. Tek sıkıntım şöyle keseyim. Bedenli değil de aldığım şeyler standart bedendi. Bana da biraz standart bedenler büyük geliyor. O yüzden çirkin durabiliyor. Bakalım yani mankenlerde çok güzel duruyordu. Burada nasıl duracak? Rengi güzel. İstediğim renk gibi. Böyle bu renk bir hırka aldım. Aa, bayağı büyük işte. Dediğim gibi standart beden olunca böyle oluyor maalesef. Ama rengi, şekli falan çok güzel. Böyle şöyle göstereyim. Balon kol gibi düşük omuz. Şöyle bir hırka. Böyle pantolonlarla falan önünü kapatıp kemerle falan da kullanabilirim diye düşündüm. Ya da önü açık böyle pantolonlarla kullanabilirim. Umarım bedeni olur. Yani mecbur başka bir iki numarası falan yoktu. Direkt standart bedendi. Rengi şekli falan çok güzel de dediğim gibi biraz büyük olduğu zaman emanet gibi duruyor. Bakalım deneyeceğiz ama kumaşı falan gayet iyi. Bunu ben elli dört doksana aldım. Bu arada linkini de aşağıya bırakacağım. Bakmak isteyen olursa ama kumaşı gerçekten güzel. Yani tülerme yapacak falan böyle bazıları yünlü kumaş gibi oluyor. Ben onları sevmiyorum. Hemen tülerme falan yapıyor ama böyle değil. Kumaşı güzelmiş. Bunu beğendim. Böyle kahverengi düğmeleri falan var. Bir tane de sweatshirt almıştım. Ay, çok kalınmış. Ben bu kadar kalın diye beklememiştim ama rengi beklediğim gibi. Şöyle rengi çok güzel. Ama bayağı bir kalın. Bu da mı çok büyük? <laughs> Bayağı büyük. Bundan ben iki tane girer buna ya. İnşallah üzerimde öyle durmaz ama böyle dik yakası var. Bunun da kolları böyle balon kol gibiydi. Ama bayağı bir kalınmış. Bunu da üzerime giyince göreceğiz. Yani Bunu da elli dokuz doksana aldım. altmış liraya yani. Yani içime sindi mi? Normal değil. Ama bir daha almam kıyafet Trendyol'da. <laughs> Çünkü Instagram sayfalarından falan daha iyi oluyor sanki almak. Bir deneyim dedim, deneyimleyeyim dedim. Öyle. Şimdi Trendyol'dan göstereceğim ürünler bitti. Bir şey daha göstermek istiyorum. Şöyle kaldırabilirsem. Benim eşim, o bayağı ağırmış, elimde acıdı. Benim eşim gratis depoda çalışıyor. Ee, üç ayda bir paket veriyorlar böyle gratis paketi. Paketin içerisinden bir üç ayda verdiklerinde kozmetik ürünleri çıkıyor. Diğer üçüncü ayda verdiklerinde de e, temizlik ürünleri çıkıyor. Bu temizlik ürünlerini çıkan ikinci paketimiz. Eşim açmış bu arada. Ben de baktım tabii ki. Böyle bir paket geldi daha yeni. Ee, çok da iyi oluyor. Kullandım. Yani daha önceki gelen temizlik ürün malzemelerinden de kullandım. Yani devamlı alabilirim. Böyle bunu ilk defa göndermişler. Bu onlu paket herhalde. Onlu paket renkli bir sünger böyle. Yani güzel duruyor. Ben normalde şu diğer süngerlerden kullanıyorum. Böyle kullanmıyorum ama bunları lavbolarda falan kullanabilirim. Böyle bir sünger. Ha, şunu göstermek istiyorum. Alman markaları bu arada gratis temizlik ürünleri satıyordu ama böyle bu markayı yeni satmaya başlamış. Hem de tanıtım amaçlı veriyorlar çalışanlarına ki hani devamını gelsin diye herhalde. Gerçekten de ben yani söyleyeyim birkaç tane ürününü ben hiç kullanmamıştım daha önceden. Hep kozmetik için gittiğim için gratis'e temizlik ürünlerini kullandıktan sonra devamında almak için yani gittim ve anneme falan da önerdim. Anneme de dedim hani al falan diye. Böyle bir makine, bulaşık makinesi tableti var. Alman markası. Şöyle içini açayım, öyle göstereyim size. Ben e, Fairy veya Finish kullanıyorum. Daha çok Fairy kullanıyordum. Bunu da e, geldiği zaman hani dedim sonuçta bulaşık makinesi tableti şöyle kapalı şey içerisinde çıkıyor. Böyle tabletlerden, yani jel şeklinde değil toz şeklinde. Dedim ki az bulaşık olduğu zaman falan bir deneyim hani ben kullanayım, sonuçta gelmiş. İçerisinde de yüz beş adet vardı. Bu altmışlı tablet. Ha, bundan iki tane evet. İki tane vermişler bu ay. Ha, bu daha farklı. Bu daha farklı. Bendeki buydu. yüz beş tabletlikti. Dediğim gibi az bulaşıklarda kullandım ama sonrasından birkaç defa da denemek için daha yağlı, kalabalık misafir bulaşıklarımda kullandım. Gerçekten çok güzel yıkadı. Yani hiç Fairy'den bir farkını göremedim. Hatta denemek için birkaç tane de sudan geçirmeyip koyduğum tabaklar vardı. Çok da güzel çıkarttı. Normalde gratis'te fiyatı ne kadar hiçbir fikrim yok. Ama aklınızda bulunsun, bence çok güzel. Yani e, Alman markasıymış. Bilinmedik bir marka diye düşünmeyin. Bunun ondan farkı ne bilmiyorum ama bu üçlü tablet şeklindeymiş. Bu da kırklı. Hep e, şey yazdığı için tam anlayamıyorum aslında. Almanca yazdığı için Türkçeleri de yazmıyor. on iki özellik bir arada demek istiyor herhalde. Niçin bakarım ben bunu daha sonra. Bundan da memnun kalırsam söylerim ama aklınızda bulunsun. Fiyatı ne kadar bilmiyorum ama. Sonra böyle bir <laughs> yine Almanca yazıyor ama benim tahminimce bulaşık deterjanı. Yani kullanıyorum ben gelen paketleri de. Daha açmadığım paketler de vardı.
Bu da V C diyor. V C temizleyici. Bu da lavabo temizleyici. Bu sarı su, bu hmm, BİM'de falan da oluyor. Sarı güç falan diye geçiyor herhalde bu. Ee, bunu, bunu kullandım. Çok güzel. Gerçekten çok etkili oldu. Ama kokusu çok kötü. Yani bilmiyorum. Mecbur kalmadığım sürece kullanmamaya çalışıyorum. Daha diğerini yarıya getiremedim. Ama gerçekten çok etkili. Çok güzel çıkartıyor. Ama kokusu dediğim gibi pek hoşuma gitmemişti bunun. Ha, cam sil. Gene vermişlerdi. Böyle cam sil vermişler. Bu da ilk defa gelen paket şey ürün. Bu da Alman markası. Yumuşatıcı. Bunun kokusuna eşim bakmış, güzel demişti ama ben bakmadım. Güzel, fena değil. Vanilya kokulu. Hı, zaten üzerinde de çiçeği var, vanilya çiçeği. Gayet güzel. Bunu da kullanırım yani. Gratis'e buradan çok teşekkür ediyorum. <laughs> Çok sağ olun. Eşim normal mağazada değil, deposunda çalışıyor. Kalite, kalite stok kontrolcü olarak çalışıyor. Ee, öyle çalışanlarına veriyorlar. Bu da sıvı sabunu zeytinyağlı. Bunu da ilk defa verdiler. Bakalım deneyeceğiz. Şu Benri'nin el kremleri <laughs> dolu ama çok güzel gerçekten. Ben normalde Oriflame'ın el kremini kullanıyordum. Çok yumuşatıyordu. Çok beğeniyordum. Yani liseden beri öyle söyleyeyim. Hep Oriflame'ın el kremini kullanıyordum. Sonra değiştirdim. Gene Oriflame ama farklısını kullandım. Ee, ta ki eşime bu ürünler gelene kadar e, artık Oriflame'dan almıyorum. Bunları kullanıyorum. Çok güzel. Bu mağazada ne kadar bilmiyorum. Bunun böyle meyveli olanları falan da var. Bu da, bu da soft. Bu soft'u çok güzel. Kokusu falan da çok iyi. Yani bir kokusu yok ama gayet güzel yumuşatıyor. El yüz için kullanıyorum. Bu da Benri'nin diş macunu. Açıkça söyleyeyim bu hiç güzel değil. <laughs> Evde stok şeklinde duruyor yani. Birilerine falan da dağıttım ama beğenmedim. Belki şey olabilir. Bu çocuklar için de kullanılabiliyormuş. Hani büyükler için değil de çocuklar için olabilir. Evet, gratis kutumuz da bu şekildeydi. Benim alışveriş videom ve ayrıyetten gösterdiğim hediye videolarım böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Sizin için de fikir olmuştur. Dediğim gibi Trendyol indirimlerini bence kaçırmayın. Gerçekten çok avantajlıya geliyor. Yani ben normalde bir paket ıslak mendil alacaktım. Yani bir kutu on iki paketli halinde alacaktım. O fiyata iki kutu almış oldum. Aynı şekilde bebek bezi de yarı fiyatına almış oldum. Takip edin derim yani. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.